Neyse. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle Ranch diyecektim, demeyeceğim ama arkadaşlar Hookah Simülatörü yeni yapacağız arkadaşlar. Neyin oynayacağız işte amına koyayım. Arkadaşlar bu ikinci kanalım. Birinci kanalım. Ya bu tarafta değil. Burada bakın. Şurada üstte var arkadaşlar. İyi anketinde ikinci kanal, ikinci değil ilk kanalım, ana kanalım var. Oraya bakabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Evet, şöyle kendimi bir aşağı alayım ben. Çok büyüğüm bu arada. Kendimi de küçülteyim. Yarrak gibi aşağıda kalayım ben. Neyse arkadaşlar. Şimdi bu arada yayındayız. Yayını da izleyebilirsiniz. Bir sağ chatleri bir alalım. Sağ YouTube'ları alalım. Daha doğrusu. Evet, neyse. Hookah Simülatör'e girelim arkadaşlar. Bu şu anda ekran açık mı arkadaşlar? Bunları kontrol edin. Arkadaşlar Hookah Simülatör'de ilk defa oynamıyorum. İkinci defa oynuyorum. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçmeden hemen hızlı, hızlı bir şekilde bu serinin devamını istiyorsanız ilk bölüme özel şöyle güzel bir like patlaması yapın. Sizleri seviyorum. Evet, siz de beni seviyorsunuz. Aşağıda yorumlarda belirtin. Eğer Mas, Mas niye ikinci kanal açtım amına kodum diyorsanız onu da yorumlara yazın yani arkadaşlar. Ben kendimle özleşmiş bir kişiliğim. Kişiliğim işte arkadaşlar. <laughs> Yani tüm yorumlar izin var arkadaşlar. Küfür etseniz bile orada açık kalıyor yani. Ee, tamam. Arkadaşlar burada her öğren... Aa, bu arkadaki ses ne ya? Bu mu? Anasını kim? Uzaklaşınca uzaklaşma efekti falan. Kapa amına koyayım, ne anlatıyorsun ya? Burada her genç öğrencimizin bir gibi bir yatağı bulunuyor. Ee, dağınık, yarrak gibi. Burada radyomuz var. Açılıp kapanabiliyor.
Yok amına.
Ne kadar şey değil mi amına koyayım? Açılıp kapanabiliyor. Yapıyor böyle çılgınlıklar. Neyse arkadaşlar. Burada peçete mi lan o? Tövbe bismillah. Daha ilk gün. Burada sıçma yerimiz var. Banyo yerimiz falan var. Bu ne? Yatabiliyoruz mu? Yaz kızım. seksen kilo e, buğday. Televizyonumuz çalışmıyor galiba. Çökme falan yok arkadaşlar galiba. Burada tabaklar, kirliler sıçmış ağzına. Burada nargile şeyimiz var. Nargile delisiz bu arada. O maymun mu lan o? Babamız maymun muymuş? Arkadaşlar dedelerimiz maymunken nargile içiyorlar. He, orada da en iyi nargileden varmış. Neyse. Burada çalışma masamız, sigara falan var. Sigaraya hayır. Sigara sizi öldürüyor. Burada yapılabilecek başka bir şey yok arkadaşlar. Hadi siktir gidelim.
Tamamlandı. Vamp. Sandalyeyi al ve gö... Ee, tamam o değilmiş. Şimdi şunu alıyoruz. E. Ulan mal değilim. Kapat. Tamam. Şöyle. U. Sen. Aa, bunun efekti yoksa ben ne anladım amına koyayım? Sokarlar aşağı ya. Bunun efekt böyle tık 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 sesi olacak. Bunları temizleyelim hızlı bir şekilde. Bir de burada bisikletimiz varmış. Hemen satıp geliyorum ben şunu. Sokarlar. Ben yürü ben yürümeye meraklıyım. Evimiz zaten şurası. Anasını Du. Ne? Amına koyayım ne oluyor? Bir saniye. Ana kontroller. Oo. Kop kop yaram. Geriye doğru da beş mi? Yok, o başka bir şey. Şey. Ama sitenin arkadaşlar arka fren. Zıpla R'ye tekrar başla. Tamam. Evet. Şimdi biz şu iki çok kullanırız kesin. Tamam. Of. Kaydırma efekt sesi falan güzel arkadaşlar. Oyun şu anda güzel oldu gibi gözüküyor bana. Şunları elleyebiliyor muyuz? Ellettirmiyorlar, ellettirmiyorlar. Enerjimiz altmış beşmiş. Enerji inşallah bir işe yaramıyordur. Şimdi arkadaşlar süpürgeyi dükkanı temizlemek için kullan kullanmalısınız. Yok ben götüme sokmak için kullanacaktım ama neyse. Öyle dedi arkadaşlar. Ee, yani temizlemek için kullanın dedi. Güzel bir şekilde buraları da temizledim. Sil duvarları da siliyor. Ne? Aa. Bir an duvarlar da silinebiliyor sandım. Tamam tamam la tamam ananın. Bunu böyle at. Bilgisayara nargile kafe dükkanından ulaşabilirsiniz. Yapılacak görevi bilgisayarı aç. Evet. Sorry sorry. <laughs> Bu arada bir şey diyeceğim. Ne amına koyayım. Kapat. İçeride şeyimiz var mı? Koş oğlum koş. Burayı da aç. Müşterilerim rahat girsin. Ben de mal müşteri çok. Şurada. Yazıyor mu? Bu ne? Sorry sorry yazıyor. Sorry sorry. <laughs> Şimdi arkadaşlar yalan demeyeceğim. Bunu tabii ki Barışçı, Furkan Yaman çekti yani arkadaşlar. Oradan biliyoruz. Şuradan bir iki işçi çalışalım. Garson altı yüz amına sikerim. Şimdi arkadaşlar en ucuz mağaza AliExpress demişlerdi. Arkadaşlar ilk kargomuz geldi. Bakın burada.
Buraya iniyor nedense. E dedim, aldım. Bunları içeride açalım. Bu arada ikinciyi alabiliyor muyum? Drone'la geliyor amına koyayım. Bizde drone yok piç. Yok, alamıyorum hiçbir türlü. Bırak var sadece. Bırakacağım ben. Sen sakin ol. Bırak. Attık amına koyayım. Ee, aha. Şimdi seni aldık. Şimdi abicim. Bak. Seni buraya yerleştirdim. Hı. E seni de şöyle yerleştireceğim. Ya ama her seferinde böyle yakına gelirsek olmaz arkadaşlar bu arada. Bu arada arkadaşlar bir tek kamera bozukluğumdan dolayı da özür dilerim. Şimdi burada alınacak başka bir şeyimiz kalmadı. Açıyorum. Ama açmadan önce arkadaşlar, siz açmadan önce ilk defa olarak bir hazırlayın şunu. İş istasyonuna nasıl giriyoruz? Ha tamam, E ile giriyorsunuz arkadaşlar. Girdim mesela, nargileyi aldım. Böyle koydum. Şunu aldım. Şunu eklendi mi? Tamam, şunu eklendi. Kömür ekleyeceğiz. Tamam. E alacağız. İş istasyonuna çıkıp buna koyduk mu? Hazır arkadaşlar. Şimdi hemen hızlı bir şekilde açalım. Gel o. Sorry sorry. Sorry gel abi, sorry sorry. Al sorry. <laughs> Sorry nargilesi daha yeni geldi Suriye'den. Bu arada arkadaşlar bir de karşıdan şey animasyonu var mı onu da bilmiyorum da. Arkadaşlar buradan enerjinizi dolduracak şeyler sipariş verebiliyorsunuz. Ee, mesela bakın yüz oldu şu anda. Ee, poğaça falan yemek yiyorsunuz yani kısacası o. Uyumamak için. Şu tütün yerini kapatalım da çalar orası çocuklar. Neyse. Arkadaşım zaten tütün ısınmadı mı? Tütün değil, kömür ısıtın dedi bana. Dur. E. Bir. Oğlum böyle değil mi? Bir. İki. Üç. Dört yeter. Şimdi ısıttık arkadaşlar. İlk müşterinizi alın. Müşterinizin siparişini bilgisayar siparişten alabilirsiniz. İçeriden daha fazla müşteri almak istiyorsanız da ayaklanma oranına dikkat edin. Şimdi what the fuck, gel baby gel. Kaç kişi? dört. Müşteri al. Masa L bir. P bir. Seç. Tütün sütü istiyorlar arkadaşlar. Tamam. Tütün yok yok. Sermaye vermeyeceğiz. Tütün sütü vereceğiz. Alın ağzınıza süt. Hayır hayır. Kalmadı.
Şöyle tekrar girelim, reddedelim. Yani arkadaşlar yok, ne yapabilirim? Şunun altını açalım hemen. Şimdi bunu alacağız arkadaşlar. Abim abim. Abim bir saniye abim. Abim. Abim yengem kurumasın. Geldim abi. Abim buyur abi. Taşlarınızı yerim. Oo. Ablam ağza alıcısın galiba. Kömür eksik mi? Ablacım. Dur ablacım. Abla bizden daha iyi biliyor amına. Tamam. Tamam, iki kömür mü koyduk? Üç kömür koyduk. Al ablacım, bir tane daha koyayım. Yengemizin közü kurumasın aman. E, aynen. Ya. İşte yapıyorlar ya. Her gün zam yapıyorlar abim ya. Abim be. Her gün ya. İşte ab abim öyle be. Ablacım iyi çekiyorsun. Bak abla öyle olmaz. Sen bana ver, ben sana göstereyim. Geç arkaya. <laughs> Hemen çalışmaya başla. Şimdi bu arada şunlara da bakalım arkadaşlar. yüz elli saniye diyordu. Bunlar buradan tutun ekebilirsiniz. Nasıl öldüler mi? Aa, para boşa gitti amına koyayım. Bir de sulamak mı gerekiyordu? Yo. Dur bakayım arkadaşlar. Birazdan bunu tekrar deneriz. Ha, adamlar gitti. Amına koyayım. Aldık, kırk dolar aldık. Bir de iki dolar bahşiş aldık. Hemen temizleyelim. Evet, çöpe atmak istediğimden eminim. Şimdi bunu hızlı bir şekilde arkadaşlar alalım. Bunu iş istasyonuna koyalım hemen. Tekrar tütüne gerek var mı arkadaşlar? Bilmiyorum. Nargilede henüz tütün yok. Tamam. Bekledik. Orası köy tütüne kadar bitirmişler. Neyse. Şunu da şöyle koyalım. Gel abim ablam. Burası nargile kaf. Suri suri. Hemen. Ablacığım yalnız e, iki futtan fazla oturtturamıyorum. Yoksa böyle koyabiliyor muyum? Tamam al işte. Tamam. Ne uğraştırıyorsun amına koyayım iki saat beni. Ne? Çıkamıyor muyum? Benim bir kere daha hızlı büyüsün. Al. Tamam. Pişti mesela bak. yirmi yedi toplamak için topladım.
Tamam, al dedim. Kurtum üstüne eklendi. Pot nasıl temizlendi ya? Şunu arkadaşlar bir saniye ayarlayacağım. Evet arkadaşlar. Şu anda verdik siparişlerini bekliyoruz. Arabada da güzel göt var. Arabalar. Evet, burada teybimiz var, çalışmıyor galiba.
오빤 강남스타일.
Bu arada oyuna hiçbir türlü kamerası değişmiyor galiba, kamera açısı. Kahve makinesini yükselt. Kahve makinesi kaç para? Gidelim bir bakalım. Yükseltmelere git, kahve makinesi. Kahve. Kahve. Ha. kırk beş dolar arkadaşlar, kırk beş dolar kazanmamız lazım. Aha. Arkadaşlar bu nedir? Bu arkadaşlar sprey. Güç spreyi.
Yok amına.
Biliyorsun iki dakikada kan kaslarını çıkıyor.
Yok amına.
Arkadaşlar yani öyle. Şey diyeyim. Ha tamam, bir altındaymış. Ben korktum, çok korktum.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Şimdi ilk öncelikle bunları halledelim arkadaşlar. Şimdi buradan P deyip çıkarttık. Dur. Bunda da P diyeceğiz. Şöyle ektik. Şimdi şöyle aldık. Tamam. Şöyle. Bu arada arkadaşlar bu kadar çok yatırım yaptık ama ileride bunun ekmeğini çok yiyeceğiz. Ben kameraya ana bacıda girerim de. Zorlama, zorlatmayın bana kamerayı. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen dışarı çıkıp bir uyuyup geliyoruz. Enerjimiz zaten bitmiş. Çöp. Evet. Çöpe atmak istiyorum. Evet. Yapacağım böyle çizim. Oo, gece kar falan yağıyor. Burası mıydı lan bizim ev? Hala öğrenemedim evet. Üç gündür gidip geliyorum. Sanki pezevenke gidip geliyorum. Düşük güç. Güç seviyeniz yüzde on anasını. Şöyle kapatalım. İçeride zaten bir şey yok da. Zile basabiliyor mu? Zile bas kaç. Zile bas kaç. Yok, basamıyorum. Yan tarafın. Basam. O. Şerefsiz bak. İki gündür buradan geçiyorum, küfretme ezanı. Küfrettirmeyin beni ezan vakti. Neyse tamam arkadaşlar, hızlı bir şekilde. Oo, açılabiliyorsun sen de he. Şimdi arkadaşlar burada tamam on bir tane ondanımız var. Bütün çöplerimizi, her şeyimizi şey yapmışlar. Atmış oyun. Şimdi şöyle iş istasyonunu açtım. E dedim. Şundan bir tane koydum. E dedim. Bundan bir tane koydum. Bütün yapmak için aldım. Ve F. Tamamdır arkadaşlar. Bunu Nereye koyacağım diyebilirsiniz. Ne bu? <laughs> Ne bu ne? Hmm. Bu ne dedim bizzat? Anam. Oğlum bu pahalı lan. Çok pahalı bu. Ürünü içeride saklayın. Şimdi şunu hızlı bir şekilde. Aa, koyma animasyonu da var. Böyle içine koy. Bakayım orası yükseliyor mu? Vallahi şurada, şu tarafta doldu. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Şunu koyalım arkadaşlar. Yayını da videoyu da bitirelim. Şöyle içine koyalım arkadaşlar. Üst taraf doluyor arkadaşlar şu an. Bilginize. Eğer bilmiyorsanız. Evet. Şimdi arkadaşlar. Bu arada ben bunları taşırken kanalıma abone olmayı, videolarımıza like ve yorum atmayı unutmayın. İlk videomuz. İlk tanıtım. Ay terledim ama. <laughs> Sanki gerçekten oynuyormuş gibiyim arkadaşlar. Hanımefendi de geliyor bu arada. Bu arada arkadaşlar kapatalım. Hiç zorlamayalım. Bir sonraki bölüm deneyelim hatta arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımıza like ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Arkadaşlar bu kanalın açıklamasını, tanıtımını şimdi yapıyorum. Aslında polis memuru geldi. Nerede lan? Arkadaşlar bu kanal bir şey kanalı, Twitch kanalıdır. Twitch kanalı dedim şöyle yani. Ceza vermedin değil mi abi? Ablam abi. Abim. Şöyle buyurun. <laughs> Arkadaşlar Twitch kanalı dedim. Benim Twitch yayınlarımı olduğu gibi attığım, editleyip attığım bir kanal olacak. Haftanın altı günü video olabilir. Şu anda daha video şeyini oturtturmadım. Sizleri seviyorum. Kanalın tanıtımı açıklaması bu. Bye bye amigos. Twitch.